Bugün düğünden sonra evdeki ilk günün.
Evet.
Bu yüzden bugün senin yemek yapman gerek.
Ama ben ne yapayım?
Canın ne isterse sadece senin yapman gerekiyor. Hı? Bu arada evdeki herkes hemen hemen her şeyi yiyor. Ama bazıları bazı baharatları yemiyorlar. Ben sana bunları söyleyeceğim.
Yenge ben buradayım. Ben ona her şeyi söylerim. Sen merak etme.
Her şeyi düzgünce göster. Sakın karıştırma.
Yenge, ben ne yemek yapacağım şimdi? Hiç bilmiyorum ki.
Bunda endişelenecek ne var? Benim bir fikrim var. Thapki'nin ilk geldiği gün yaptığı şeyi yap. Köri soslu patates ve bazlama. Bu arada Aditi, ben sana bir sır vereceğim, ha? Ben Dhruv'u biliyorum. O köri soslu patatesi ve bazlamayı çok sever. Bu yüzden bunları yap.
Tamam yenge.
Bir de herkes için meyve suyu sık ve çay demle, tamam mı?
Ben sana yardım edeceğim Aditi. Göreceksin.
Hey hey dursana Dhruv, dur. Nereye gidiyorsun?
Hayır yenge, ben su almaya gelmiştim sadece.
Gelsene. Madem buraya geldin, içeri girsene. Hem bir işin ucundan tutarsın. Ne diyeyim? Eşin bugün ilk defa mutfağa giriyor. Ona yardım etmeyecek misin? Sen de ona birazcık yardım et. Ben hemen geliyorum.
Hadi artık bırak da yemek yapayım. Çık dışarı hadi.
Ama Aditi, ama patates.
Hadi hadi hadi.
Bir dinleseydin.
Dışarı dedim. Bayan Şada, siz burada.
Vay canına. Fena değil. Sen de en az Thapki kadar zeki çıktın. Demek istediğim onun gibi uyanık ve kurnazsın. Abla kardeş insanların kalbini nasıl kazanacağınızı iyi biliyorsunuz.
Aditi.
Bay Dhruv, yemin ederim ben bir şey yapmadım. Doğru söylüyorum. Ben...
Şşş. Herkes gerçeği görüyor Aditi. Herkes farkında. Seni de tanıyorlar, Şada'yı da.
Eğer ablam burada olsaydı böyle bir şeyi yaşamama asla izin vermezdi.
Sana söylemiştim değil mi? Thapki burada. Onu kalbinde hisset. Hem zaten ben senin yanındayım. Artık kocan yanında. Sana hiçbir şey olmayacak. Hadi gülümse bakayım. Gülümsemen için her seferinde böyle uğraşmam mı gerekecek benim?